Evet, kağıthane parkurunu anlatıyorum. Şimdi öğrencimiz kullanıyor motoru. Birinci istasyonumuz slalom. Buradan slalomu yapıyoruz arkadaşlar. Slalomdan sonra mavi oku takip ederek sekize geliyoruz. sekizin birinci halkasını yarım dönüp üstteki halkaya geçiyoruz. Şimdi halkanın diğer kısmını dönüp iki halkanın kesişiminden geçip halkanın kalan yarımını da dönüyoruz. Ve daha sonra yine mavi çizgimizi takip ederek düz gelme çizgimize geçiyoruz. Burada dümdüz gitmek zorundayız. İki teker mutlaka düz gitmek zorunda. Şimdi U'ya geleceğiz. Sol yapıyoruz. Oku takip ederek. Burada iki sınıf için yer var. Mavi çizgiyi geçmeden A iki sınıfı, kırmızı çizgiye de A sınıfı geçmeden dönmesi gerekiyor. Şimdi hızlanıp duruş yapacağız arkadaşlar. Gene maviyi takip ediyoruz. Kırmızının bitimine yakın durup etrafımızı kontrol edip hareket edip sola dönüş yapacağız. Evet, duruşumuzu yaptık. Kontrolümüzü yaptık. Şimdi gene mavi oku takip ederek dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Buradan engel kaçma yapacağız. Engelimizi kaçtık. Hızlanıyoruz ve ani fren noktasında ani fren yapıyoruz. Çok güzel bir parkur oldu. Eline sağlık. Buradan sonra da trafiğe çıkıyoruz arkadaşlar. İç parkurumuz bitmiş oluyor.